Şimdi İsmet nedir bir uyduruk lisanla yazan bir he?
Özel. İsmet Özel.
Ha, o da söylüyor, ben Nazım'ın yerini dolduracaktım. O itibarlı mevkiye tenezzül etmedim. Geldim Müslüman oldum. Müslümanlar benim kıymetini bilmedi. Ben şimdi Türkçülüğe döndüm. Bana göre Türk olan adamdır, Türk olmayan adam değildir. Fesubhanallah. Müslümanlar itibar etmedi diye İslam'dan dönen bir adam tüccardır, politikacıdır. İman adamı olamaz. Hiç kimse Müslüman olmasa sen İslam'dan vaz mı geçeceksin? Sen İslam hak olduğu için Müslüman olmamışsın. İtibar görmek için Müslüman olmuşsun. Bunu ağzınla ifade ediyorsun. Böyle adamlara asla itibar etmeyin. Ayet okusa başına parçalansın. Vardır bir niyeti. Ayıbına örtü olarak kullanıyordur. Hadis kitabı yazmış. Senin haddine mi hadis kitabı? Sen daha sağdan sola bir yazıyı okuyamazsın. Ortalık böyle kitap tüccarı, dava tüccarı adam dolu.